Herkese merhabalar. Daha çok 7. sınıflara hitap eden bir orantı problemimiz var. Videonun sonunda öğretmen arkadaşlara uygulamaya dair öneriler bulunmakta. Aslında bu soruyu Bay Uzun ve Bay Kısa isimli bir numaralı orantı probleminin bir alıştırması niteliğinde hazırladım. Dolayısıyla o soruyu çözenler bunu rahatlıkla, kolaylıkla çözeceklerdir diye düşünüyorum. Gelin sorumuzu okuyalım. Bir araç 12 saatte 1500 kilometre yol alıyorsa 8 saatte kaç kilometre yol alır? Bunun için benim iki önerim var. Tablo oluşturma ve denklem kurma. Denklem kurmadan kastım bir orantı oluşturmanız. Biliyorsunuz orantı da bir denklemdir aslında. Tablo oluşturarak da çözün lütfen. En az bu iki yöntemi kullanarak çözmenizi bekliyorum. Haydi bakalım. Problemi çözmeye başlamadan önce size küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Arkadaşlar, bir problemde orantı kurmayı düşünüyorsanız öncelikle problemdeki değişkenler arasında gerçekten bir orantı var mı? Varsa doğru orantı mı, ters orantı mı? Önce bu ilişkinin türüne karar vermeniz gerekiyor. Örneğin burada zaman ve yol var. Zaman ve yol arasındaki ilişki nasıl? Doğru orantı olup olmadığını şöyle karar verebilirsiniz. Zamanın iki katını aldığımda örneğin yolun da iki katını alır mıyım? Bu mantıklı mı? Yani 12 saatte giden bir araç 1500 kilometre yol alıyorsa 24 saatte giden 3000 kilometre yol alır mı? Evet, problemin akışına göre bu mantıklı geliyor. Bu tür bir akıl yürütmeyle öncelikle orantının türüne karar verin. Burada doğru orantı var. Dolayısıyla o doğrultuda soruyu çözebilirsiniz. Ben bu şekilde bir tablo oluşturdum. Bakın zaman, yol, 12 saatte 1500 kilometre yol alınmış. Bunu gösteren bir tablo. Neden tablo oluşturmanızı öneriyorum biliyor musunuz? Çünkü bir süre sonra bu tabloyu zihninizden oluşturabilirsiniz ve orantı problemlerini zihinden çözebilirsiniz. Bu da günlük yaşamda size çok pratiklik sağlayacaktır. Şimdi gelin soruyu çözelim tabloyu kullanarak. Şimdi benim amacım 8 saatte ne kadar yol aldığını bulmak. 12'den 8'e nasıl ulaşabilirim? Bunun birçok yolu olabilir. Örneğin hem 12'yi hem 1500'ü 12'ye bölerim. Sonra bulduğum sayıları 8 ile çarparım. Ama ben daha pratik olarak öncelikle 12'yi 3'e bölüyorum. 4 saat eder. Aynı şeyi 1500'e de yapmak zorundayım. 3'e bölüyorum. 500 kilometre eder. Yani bu ne demek? 12 saatte 1500 kilometre yol alan araç 4 saatte 500 kilometre yol almıştır. Şimdi 8 saate ulaşmak için ne yapmam gerek? Evet, her ikisini de 2 ile çarparım. 4 kere 2 8, 500 çarpı 2 1000. Böylelikle 8 saatte 1000 kilometre yol aldığını buldum. Bunu kısaca zihninizden de yapabilirsiniz değil mi? Evet, tablo bu şekilde. Şimdi denklem kurmaya, yani orantı kurmaya geçelim. 1500 kilometrede 12 saat yol alıyorsa 8 saati kaç kilometrede alır?
Bu şekilde bakın bir orantı kurdum. Biliyorsunuz zaten orantı aslında bir kesir oluşturmaktır. 1500'de 12, x de 8'e eşittir. X'i çözün. Burada içler dışlar çarpımı yapabilirim. 12 çarpı x eşittir 8 çarpı 1500. X'i bulmak için 8 ile 1500'ü çarpıp 12'ye böleceğim. İşlem kolaylığı açısından isterseniz önce her iki tarafı 4'e bölelim. Bu tarafı 4'e böldüğüm zaman 12'yi 4'e bölünce 3 olur. 8'i 4'e bölünce 2 olur. Bu sefer ne olur? 2 tane 1500 3000'dir. X eşittir 3000 bölü 3. Artık buraları kısa geçiyorum. O da 1000 eder. Yani 1000 kilometre yol almış. Orantıyı da bu şekilde kurup çözebilirsiniz. Başarılar diliyorum. Değerli öğretmen arkadaşlar, bu kısımda eskiden beri bize öğretile gelen orantı kurma yöntemine eleştirel bir bakış açısı getirmek istiyorum. Örneğin biz eskiden bu problemi ben çocukken bize şöyle öğretirlerdi. 12 saatte 1500 kilometre yol alıyorsa 8 saatte x kilometre yol alır. İşte doğru orantıysa çapraz çarpın, ters orantıysa düz çarpın ve çözün. Şimdi arkadaşlar bunun matematiksel olarak neden böyle bir şey yapıyoruz? Bunun anlamı nedir? Bana hiçbir anlam çağrıştırmıyor. Bunun yerine bir kesir denkliği kurduğumuz zaman 1500 kilometrede işte 12 saatte yol alıyor 1500 kilometreyi. Kaç kilometreyi 8 saatte alır şeklinde bir denklik kurduğumuz zaman bakın aslında bir denk kesirden bahsediyoruz. Yani aslında yeni bir kavram değil. İki kesirin denkliği söz konusu ve ikinci kesirin paydasını buluyoruz. İçler dışlar çarpımını zaten denk kesirlerde çocuklar öğreniyorlar. Öğrenmek zorundalar zaten cebirde. Yeni bu şekilde karmaşık ve anlamsız bir gösterim tanıtacağımıza çocukların bildiği kesir gösteriminden devam edelim. Çünkü kesirin bir anlamı orandır. Bunu zaten öğretiyoruz. Buna ne gerek var arkadaşlar? Dolayısıyla benim önerim orantı problemlerini bu şekilde denklik kurarak öğretmemiz. Ters orantıda da benzer şekilde hiç buna gerek yok. Tablo oluşturarak çocuklarla ters orantı sorularını çözebiliriz. İleride buna yönelik de videolar hazırlayacağım. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.